Bu HONOR Magic V iki. Bu da Samsung Galaxy Z Fold beş. İki elimde belki de son yılların en iyi iki katlanabilir telefonu var. Samsung sayesinde katlanabilir telefonlar biraz daha hayatımıza girdi ve normalleşti. Honor ise hayatını tamamen bu şekilde bar telefonlarla geçirmiş olan bana belki de ilk kez evet ben de bir katlanabilir telefon kullanabilirim dedirtti. Tabii bu videonun sonunda siz hangisini tercih edeceksiniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Eğer abone de olduysanız bu iki canavarı karşılaştırmaya başlayalım. Öncelikle dostlar cihazları tasarım, kamera, ekranlar, teknik donanım ve fiyat performans olarak karşılaştıracağız. Bu başlıklar zaten hangisini almalıyız ya da hangisi daha iyi sorusuna olabildiğince doğru cevaplar verecektir diye düşünüyorum. Ben normalde incelemelere kameralardan başlarım ama iki elimde inovasyon konusunda gerçekten çok değerli cihazlar var. O yüzden isterseniz tasarımından başlayalım. Sağlamlığı da fena değilmiş, bunu görmüş olduk. Öncelikle bu menteşelerin zamanla sorun çıkarır mı bize kapataç yaptığımızda diye bir düşünce var. Ancak iki markanın da bu konuyu tamamen kökten çözdüğünü söyleyeyim başta. İkisi de herhangi bir engel, herhangi bir takılma hissi yaratmıyor. Ama bunun yanında şöyle bir durum var. Samsung size iki yüz bin katlamaya kadar herhangi bir sorun olmayacağını garanti ediyor. Ve web sitesinde de şöyle bir bilgi geçiyor. Her gün yüz kere kapataç yaparsan beş yıl boyunca hiç sıkıntısız kullanabilirsin. Honor bunu iki katına taşıyor ve tam dört yüz bin katlama için garanti veriyor. Ve yine aynı ibare var. Eğer her gün yüz kere kapatıp açarsan on yıl boyunca hiçbir sorun olmayacak diyor. Yani burada aslında Honor'un bir tık daha yukarıda olduğunu söyleyebilirim. Kapalı haldeyken geçmişte bu menteşelerin arasında boşluklar oluşabiliyordu. Buradan toz girebiliyordu ve daha rahatsız durumlar yaratabiliyordu. Magic V iki'de de aslında herhangi bir sorun yok. Çünkü zaten ince yapısı ve menteşesi bir tık daha ince gibi geliyor bana. Bu yüzden arada herhangi bir boşluk görmüyorum. Hatta aradan bu şekilde bir kağıt sokmayı denediğimizde Fold beşe biraz daha rahat girerken Magic V ikinin buna izin vermediğini görebiliyoruz. Demek ki Magic V iki bu konuda daha az boşluğa sahip. Yani ben denedim. Sonuç bu. Katlanabilir telefonların aslında en büyük dezavantajı arkadaşlar katladığımız sırada çok kalın bir yapıda olması. Şu anda mesela Z Fold beş altı nokta bir milimetrelik bir kalınlığa sahip, gayet okey. Ama kapattığımda bu oran on üç nokta dörde çıkıyor. on üç nokta dörtte açıkçası biraz kalın. Özellikle pantolonunuzun cebine falan koyuyorsanız bu alanda birazcık size darlık yaratabilir. Normal ceket cebine ya da çantanıza falan atıyorsanız çok bir problem olmayacaktır yine. Normalde bar telefon kullanıyorsunuz, düz bir telefon kullanıyorsanız alışmak için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Honor ise yine avantajlı taraf çünkü zaten dünyanın en ince ve en hafif katlanabilir telefonunu yaptık diyorlar. Açık haldeyken dört nokta sekiz milimetre, hatta bu incelik bar telefonlara karşılaştırırsak bile dünyanın en ince telefonlarından biri yapıyor onu. Asıl büyük avantajını ise kapattığımızda yaşıyoruz. Çünkü katlanabilir telefonlar bu cihazla birlikte ilk kez tek haneli bir kalınlığa düştü. Yani Honor Magic V ikiyi bu şekilde kapattığımızda kalınlığı dokuz nokta dokuz milimetre. Bu da dünyada bir ilk. Cihazın iki tarafına da yayılan ve ortalama iki nokta yetmiş yedi milimetre kalınlığında olan silikon karbon çift batarya yer alıyor. İki tarafta da bir batarya var aslında. O yüzden tek tarafta kalınlığı artırmadığı için de bu şekilde ince bir yapıya sahip olunmuş. Mesela bir on beş Pro Max var burada. Bunun kalınlığı sekiz nokta üç milimetre. Yanına Honor Magic V ikiyi koyduğumda tabii ki Honor Magic V iki daha kalın ama bu alışkanlığı kolay kolay bizde yok etmeyecek bir kalınlıkta. O yüzden daha uygun olduğunu söyleyebilirim incelik olarak. Bir başka konu ise telefonların ekranları. Tabii ki bu dümdüz cam değil. Sonuçta katlayabileceğimiz bir yapıda olması gerekiyor. Ekranların Ortasında bir çizik var arkadaşlar. Bu da katladığımızda oluşan bu boşluktan kaynaklanıyor aslında. Bunu şu anda sıfıra indirmek mümkün değil teknolojik olarak. Ama her iki cihaza da baktığımda az çok o ekran ortasındaki izi görebiliyorum. Honor'unki böyle çok ince bir tık daha az geliyor ama yani bu biraz emin değilim. Bununla ilgili tam bir şey söylemeyeyim şimdi. Ama ekranları açtığımızda iki cihazda da herhangi bir problem kalmıyor. Arka taraflara baktığımızda her iki cihazın da kendisiyle özdeşleşmiş olan kamera setini kullandığını görebiliyoruz. Z Fold beşe baktığımda hafif mat, böyle dokunması güzel, hoş bir madde kullanılmış burada. Kamerası bir çıkıntının üzerine ek olarak yapılmış. Sağlam bir kılıf kullanmazsanız ve yere düşerse ilk temas edeceği yerin direkt kameranın lensi olacağı anlamına geliyor. Bu yüzden olabildiğince dikkatli kullanmanız ve güzel bir kılıf almanız lazım. Honor'a geldiğimde ise arka tarafta bu vegan bir deriydi yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir madde kullanılmış ve elden kolay kolay kaymayacak, ele oturabilecek bir yapıda. Bunun yanında yine kamera setini bir çıkıntı üzerinde görebiliyoruz. Alt tarafa Honor yazısı basılmış. Bu cihazda yine aslında dikkatli bir şekilde kılıfla kullanmak lazım. Günümüzde teknoloji o kadar pahalı ki arkadaşlar. Var mı gerçekten ben kılıfsız kullanırım delikanlı gibi diyen? O yüzden bu cihazlara böyle paralar veriyorsak olabildiğince korumalı kullanmamız gerekiyor. Ha bir şey söyleyeyim. Honor yazısı bence burada olmak yerine şu menteşede olabilirdi. Çünkü Samsung'u katladığımda bakın burada bir Samsung yazısı var ve bence güzel görünüyor. Hatta bu çizilecek çıkacak bir yazı değil çünkü lazerle işlenmiş üstüne. Honor tarafı ise burada herhangi bir yazıya yer vermemiş. Simsiyah bir boşluk var. Burada da ben böyle güzel bir Honor yazısı isterdim açıkçası. Ek olarak Fold beşin iki yüz elli üç, Magic V ikinin de iki yüz otuz bir gram ağırlığında olduğunu söyleyeyim. Magic V iki biraz da hafif bir yapıda ama aradaki fark yirmi gram. Sağlam bir fark aslında ama çok fazla hissedebilir miyiz emin değilim. Ben hissetmem yani. Ekranlara az sonra geleceğim. Direkt ekran kısmı olarak inceleyeceğiz zaten. Ama burada yine de iki cihazı kapalı bir şekilde yan yana koyduğumda Fold beşin en anlamında daha ince bir yapıya sahip olduğunu, Magic V ikinin de daha normal bir telefona yakın bir kalınlığa sahip olduğunu düşünüyorum. Artısı ise normal bir telefon gibi de kullanabiliyor olmak kapalı halinde. Çünkü bu genişliği çok çok büyük bir avantaj özellikle alışma süreci açısından. O yüzden genel tasarım konusunda ben puanı burada Honor'a veriyorum. Tabii siz de düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Video sonunda görüşeceğiz zaten. İsterseniz devam edelim, geçelim kamera tarafına. Z Fold beş elli megapiksel çözünürlük ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığında bir ana kameraya sahip. Magic V ikinin ana kamerası da elli megapiksel ancak diyafram açıklığı f bir nokta sekiz değil bir nokta dokuz. Burada aslında Samsung bir tık öne çıkıyor ama bu sıfır nokta birlik diyafram açıklığı farkı bilmiyorum göze görülebilecek bir şey mi? Varsa bunun bir tekniği söyleyeyim, ben de öğreneyim. Kameraya verilen yapay zeka desteği konusunda özellikle S yirmi dörtte Samsung bence inanılmaz bir seviyeye ulaştı. Ama bu iki cihaza baktığımızda Honor'un bir tık daha yapay zeka konusunda bana yardımcı olduğunu hissediyorum kamerada. Fotoğrafların örnekleri şu anda ekranlarınızda zaten. Bu arada Magic V iki ile dört K altmış F P S'e kadar videolar çekebiliyoruz ama Samsung'da dört K altmış F P S'e ek olarak sekiz K otuz F P S'lik videolar da çekebiliyoruz. Açıkçası sekiz K bir çekim yapmadım ben çünkü yapsam bile siz şu an bunu zaten maksimum dört K izleyebilirsiniz. Benim gözümde dört K altmış F P S'i veriyorsa iki cihaz, ikisi de okey demektir. sekiz K otuz F P S'i nerede kullanırız buna çok emin değilim şu anlık. Telefoto kameraya geldiğimizde Fold beş on megapiksel çözünürlük ve f iki nokta dört diyafram açıklığıyla üç x'e kadar optik zoom yapabiliyor. Magic V iki ise iki buçuk x'lik bir optik zoom'a sahip ama bunu on megapiksel değil yirmi megapiksel çözünürlüğünde yapıyor. Diyafram açıklığı ise aynı f iki nokta dört.
Şimdi geldik benim favori kamerama, ultra geniş. Ben günlük hayatta ultra genişi çok ama çok kullanıyorum arkadaşlar. O yüzden ben kendi adıma bir cihaz alırken bu kameraların özelliklerine çok dikkat ediyorum. Fold beş on iki megapiksel çözünürlük ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir ultra geniş kameraya sahip. Fena bir performans vermiyor bu arada, ben gayet memnun kaldım diyebilirim. Ama Magic V ikinin ultra geniş kamerası elli megapiksel çözünürlüğünde arkadaşlar. Diyafram açıklığı ise f iki nokta sıfır. Dediğim gibi Fold beşin ultra geniş kamerası beni memnun etti gerçekten. Ama Magic V ikinin ultra genişi çok hoşuma gitti diyebilirim. Yani genel olarak arka kamera setlerine baktığımızda Honor Magic V ikinin kağıt üstünde daha önde olduğu zaten bariz arkadaşlar. Pratikte de daha iyi görünüyor aslında. Ama bunu dedim diye Z Fold beşin kamera seti çok kötü. Hani bu cihazı almış olsam ah satsam da başka bir telefon alsam daha iyi kameralı falan demezsiniz. Onu da söyleyeyim. Böyle çok gömüyor gibi de olmayalım yani. Ama iyiye iyi kötüye kötü demek bizim işimiz. İsterseniz şimdi bir ön kameraya, daha doğrusu ön kameralara geçelim. Hem kapalı haldeyken buralarda hem de açık haldeyken yine iç tarafta ekrana gömülü birer tane kamera bulunuyor. Yani iki tane ön kameramız var. Fold beşte on megapiksel çözünürlüğe ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir kapalı haldeki ön kameraya ek olarak iç tarafta da dört megapiksel çözünürlüğe ve f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip ikinci bir kamera yer alıyor. Magic V iki ise ayrı ayrı söylemeyeceğim çünkü iki tarafta da on altı megapiksellik ve f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip birer tane kamera yer alıyor. Birebir aynı özelliklere sahip. Fold beşin ön kameralarıyla dört K altmış F P S'lik çekimler yapabiliyorken Honor Magic V iki ile dört K otuz F P S'lik çekimler yapabiliyorsunuz. Ben açıkçası artık videolarda özellikle dört K'ya ulaştıktan sonra otuz F P S işinden bir kurtulmamız gerektiğini düşünüyorum. Artık en azından altmış F P S olmalı. Teknikten önce isterseniz ekran tarafına gelelim. Öncelikle bu cihazlar evet bir telefon olarak adlandırılsa da aslında ekran açıldığında bize çok büyük bir hizmet verdiği için biraz da tablet telefon olarak geçiyor. Ki ilk tabletler bunlardan çok daha küçük bir ekrana sahipti, öyle düşünün. Samsung'la başlayayım isterseniz. Z Fold beş kapattığımızda bu ekranda altı nokta iki inçlik bir boyuta sahip. Bu ekran aslında benim katlanabilir telefonlara karşı olan en büyük ön yargımı yaratan ekran. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar ince yapı çok emin hissettirmiyor. Alışmak için çok zaman harcarmışım gibi geliyor. Bunu kullanmak yerine tamam açayım büyük ekran bunu kullanayım diyorum. Böyleyken çok okey. Her türlü şeyi yaparsınız ama böyleyken okey değil işte. O yüzden günlük hayatımda çok kullanamam gibi düşünüyorum. Benim derdim buydu yani. Magic V iki tarafında ise kapalı haldeki ekran altı nokta kırk üç inç. Genişliğin de daha fazla olduğunu gördükten sonra günlük hayatta kullanabilirim dememin en büyük sebeplerinden birisi bu oldu. Açtığımızda zaten yine gayet büyük bir ekrana sahip. İç tarafa geldiğimizde Fold beş yedi nokta altı inçlik bir ekrana sahip. Magic V iki ise yedi nokta doksan iki inçlik bir ekrana sahip. Yani genel boyut olarak baktığımızda Magic V ikinin yine bir artısı var. Ama aslında bu durum bir eksi olarak da görünebilir. Çünkü büyük telefon kullanmaya alışkın değilseniz, özellikle bu tarz telefonları kullandığınızda mesela ekran açıkken olabildiğince her noktaya tek seferde ulaşabiliyorum Samsung'la. Bana konforlu bir kullanım sunuyor. Ama Magic V ikinin ekranı çok büyük olduğu için arkadaşlar tam olarak diğer köşelere ulaşmak için aynı konforu yaşayamıyorum. Yani biraz daha telefonda ellerimle hareket etmem gerekiyor. Ha tabii alışırsanız kocaman ekran yani mis yine.
Ekran yapısına geldiğimizde ise Magic V iki L T P O O L E D bir ekrana sahip. İki tarafta da hem önde hem arkada. Fold beş ise dinamik AMOLED iki X bir ekran kullanıyor. Yani burada Fold beşin direkt tartışmaya gerek kalmadan daha iyi bir ekran yapısı sunduğunu söyleyebilirim. Ha bunun yanında sunduğu çözünürlük bin sekiz yüz on ikiye iki bin yüz yetmiş altı. Magic V iki ise iki bin yüz elli altıya iki bin üç yüz kırk dörtlük bir çözünürlüğe sahip. P P I yoğunluğu ise üç yüz yetmiş üçe dört yüz iki, Magic V ikinin daha fazla. İki cihazın da hem önde hem arkada yüz yirmi hertzlik bir ekrana sahip olduğunu söyleyeyim. Bunun yanında benim yine önemli kriterlerimden birisi ekran gövde oranı arkadaşlar. Çünkü o artık kullanmadığımız çerçevenin kalınlığı beni yormaya başladı. Yani yıllardır ben bunu söylüyorum ama Fold beş bunu biraz daha azaltmış. Ekran gövde oranı yüzde doksan bir nokta bir. Magic V ikinin ise yüzde seksen sekiz buçuk. Yani burada açıkçası yüzde üçlük bir pay genele vurduğumuzda ne kadar etki eder bunu siz yorumlayın ama ne olursa olsun daha büyük ekran daha büyük avantaj benim için. Ekran sağlamlığına geldiğimizde ise Fold beş Corning Gorilla Glass Victus iki ile korunurken Magic V iki Nano Crystal Glass iki ile korunuyor. İki cihaz da kendi alanlarında iyi bir koruma kullanıyorlar. Teknoloji pahalı arkadaşlar, tekrar söyledim. O yüzden bunlara bence hiçbirine güvenmeyip ya da hiçbirine sırtımızı yaslamayıp olabildiğince kendi koruma önlemlerimizi almamız gerek diye düşünüyorum. Evet, şimdi geçiyorum donanım tarafına. Öncelikle her iki cihaz da Android on üçe sahip ve bunun dışında bayağı bir ortak yönü var. Örneğin ikisi de Snapdragon'un dört N M'lik işlemcisi sekiz Gen ikiyi kullanıyor. G P U tarafında ise her iki cihazda da Adreno yedi yüz kırk kullanılmış. Bunun yanında yine her iki cihazda da iki yüz elli altı, beş yüz on iki ve bir terabaytlık depolama alanı imkanı var. RAM tarafında ise ayrılıyorlar. Fold beşin bütün depolama alanlarına sahip cihazlarında RAM'i on iki gigabayt. Magic V iki ise yine tüm depolamalarda on altı gigabaytlık bir RAM sunuyor. Sanal RAM değil bu arada, gayet yerleşik RAM'den bahsediyorum. Birçok insan RAM'i telefonun her şeyi falan sanıyor. Böyle bir durum yok ama yine de ne kadar yüksek o kadar iyi. Çok fazla ortak yönü var, bunu söyledim. Burada belki Honor Magic V iki ayrılabilir. Genel olarak baktığımızda her iki cihaz da şu anda günümüzdeki en iyi birkaç işlemciden ve onunla uyumlu olan G P U'dan birisini kullanıyor. O yüzden her iki cihazın da kasmadır, donmadır, sizi yoracak herhangi bir soruna yol açacağını sanmıyorum. Isınma derseniz kolay kolay ısınmazlar ama ısınırlar arkadaşlar. Ben bunu her zaman söylüyorum. Isınmayan bir telefon yoktur yani yeterince zorlanmamış telefon vardır. Her cihaz ısınır, sadece olabildiğince stabil kullanmak gerek. Ha ben tabii ki yine oyun testimi yaptım. Her iki cihazda da yirmi dakika civarında P U B G ve Subway Surf oynadım. Hem başlarkenki şarj miktarı ve sıcaklıkları hem de finaldeki durumlarını şu anda görebiliyorsunuz. Yorum sizin. Ha şarj miktarlarını da görmüşken bataryalardan bahsedeyim. Fold beşte dört bin dört yüz miliamperlik bir batarya var ve bu bataryayı yirmi beş wattla hızlı, on dört wattla da kablosuz bir şekilde şarj edebiliyorsunuz. Magic V ikinin bataryası ise beş bin miliamper ve hızlı şarjda altmış altı watt'a kadar çıkabiliyor. Kablosuz şarj imkanı ise yok. Ben kendi adıma çok kablosuz şarjı kullanan biri değilim. Çok yavaş çünkü. Benim aciliyetim kadar hızlı değil. Çok nadir ihtiyacım oldukça kullanırım ama sizin için eğer önemliyse Fold beşin burada bir artıya sahip olduğunu bilmeniz lazım. Gelelim fiyat ve bunun karşılığında vereceği performans kısmına. Diyelim ki bu iki cihazdan birisini beğendik ama bize kaça patlayacak? Aa, bu arada ikisiyle ilgili olumsuz bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar. Ne olursa olsun telefonu bu şekilde kullanıyoruz ya, açık bir şekilde kullanıyoruz ve ellerimize ister istemez buradan temas ediyoruz. Ne yaparsanız yapın bunu çözemezsiniz. Ön ekran çok fazla parmak izi oluyor. Ama bununla ilgili şu anda yapacak bir şey yok. Her türlü böyle kavramamız gerekiyor. Çok fazla parmak izi oluyor. Bunu Biraz göze almanız lazım cihazları alırken, haberiniz olsun. Ha biz diyelim ki bunlardan bir tanesini beğendik. Bize kaça patlar? Buna geleyim. Samsung'un resmi web sitesinde iki yüz elli altı gigabaytlık yani en düşük Z Fold beş versiyonu yetmiş üç bin dokuz yüz doksan dokuz liraya yani yaklaşık yetmiş dört bin liraya satılıyor. Honor Magic V iki ise altmış dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yani yetmiş bin liraya satışa çıktı. Hem daha ucuz hem de hepsi burada da lansmana özel bir kampanya da var. Yani tüm bunlarda Honor Magic V ikiyi çok cazip bir cihaz yapıyor. Birisinin diğerinden çok ayrıştığı ve kesin bu alınır, bu asla alınmaz ya da bu çok iyi, bu berbat gibi bir durum asla yok. Ha, bana soracak olursanız sen hangisini tercih ederdin diye. Video başında da söylediğim gibi bana hayatımda ilk kez artık katlanabilir telefon kullanabilirim dedirttiği için Magic V ikiyi tercih ederdim en azından tecrübe etmek adına. Hatta isterseniz birkaç ay kullanıp bir uzun kullanım videosu da yapabiliriz. Belki oradan da güzel bir şeyler çıkar. Eğer isterseniz yorumlarda belirtin lütfen. Ama daha çok merak ettiğim şey şu. Siz hangisini tercih ederdiniz? Kendi adıma olabildiğince objektif bir şekilde iki cihazın da avantajlarını ve dezavantajlarını anlatmaya çalıştım. Videoyu eğer faydalı bulduysanız beğenip kanalıma abone olsanız çok sevinirim. Beğenmediyseniz de lütfen dislike tuşuna basarak neden beğenmediğinizi yorumlarda belirtirseniz en azından kendimi geliştirmem adına bana daha fazla yardımcı olmuş olursunuz. Bu videoda buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.